Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Milletvekillerim, İl Jandarma Komutanım ve protokolümüzün değerli üyeleri ve kıymetli iş adamlarımıza saygıdeğer İstikrar Spor'un değerli yöneticileri ve kıymetli basın mensuplarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii bizler 6 Şubat depreminin bildiğiniz gibi tahribatı çok büyüktü. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel Bey göreve ilk geldiğinde işimiz ağır, sorumluluğumuz büyük demişti. Bu şehri hem altyapısıyla hem üst yapısıyla ve en önemlisi sosyal alanda da hak ettiği yere getirmek için büyük bir gayret ve çabayla çalışacağımızı ifade etmişti. Bizler de başkanımızın çizmiş olduğu bu yolda Kahramanmaraş'ımızı her alanda yukarılara taşımak için azami gayret ve çaba sarf ediyoruz. İşte bildiğiniz gibi İstikrar Spor'umuzun hak ettiği bugün başarılar meydanda. İnşallah ben önümüzdeki sezonda da İstikrar Spor'umuzun Kahramanmaraş'ımızı en iyi şekilde temsil edecek, İnşallah daha bir üst lige çıkacağına inanıyorum. Bu anlamda Gaffar Akanca Başkanımıza, değerli yönetim kurulu üyelerine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ben de bu vesileyle takımımıza VIP kombine biletle Beşen sigorta olarak bir tane alarak desteğimizi sürdürmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Değerli başkanımıza teşekkür ederiz.